Herkese merhaba, ben Aylin, Aylin'in Becerikli Elleri YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size e, Doktor Cevdet Tuna'nın yine ne yapıyoruz? E, balsamını tanıtıyorum. Calendula e, balsamını tanıtmak istiyorum arkadaşlar. E, balsam birazcık e, koyu kıvamda olan bir kremdir. Yani vazelin gibi düşünün ama vazelin e, kolay, sürmesi kolay değil ama bu balsam e, çok güzel sürülüyor e, ve kuru ve yıpranmış ciltler için harika bir şey, e, harika bir balsam diyebilirim. E, bakın şöyle göstereyim ben size. Yani sürdüğünüz takdirde, sürdüğünüz zaman hemencecik ne yapıyor? Erime gösteriyor. Yani kolunuz mu yandı? Bir yeriniz mi çizildi? E, egzamanız mı var? Cildiniz mi kuru? Dudaklarınız mı çatlak? Her yere uygulanabilecek bir balsam arkadaşlar. Yani mükemmel bir ürün demek istiyorum bu balsam için. Evet, e, aynısefa e, çiçeğinden yapılıyor arkadaşlar bu balsam. Ve gerçekten bu kuru ciltler için aynı sefanın bu e, şeyleri, ürünleri gerçekten güzel. Bir de böyle losyonu var tabi. Vücut losyonu. Yani serisi gerçekten çok güzel. E, hepsini kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ürünler mükemmel. E, mesela ben sürekli şu kollarımı yakarım yani bir yerlere değdiririm. Bakın her tarafım zaten benim çizik mizik içindir, yanık içindir. Yanık tedavisinde leke giderir. E, mesela doğum çatlaklarınız var. Doğum çatlaklarınızı da e, kullanabilirsiniz. Yumuşatır. Yumuşatma özelliği çok güzel. Yağlı ciltlerde çok kullanılmasını tavsiye edilmiyor. Çünkü bu kuru ciltler için. Zaten çok yağlı bir e, kremler olduğu için yani bu seri sadece kuru ciltler için ideal. Yani yağlı ciltler kullandığı zaman ama bana iyi gelmedi, ben bunu beğenmedim e, demeyin sonra. Çünkü bu ürün sadece kuru ciltler için yapılmış bir ürün arkadaşlar. Topuk çatlaklarına tutun, egzamaya tutun. Yani birçok şeye faydası var. Benden söylemesi. Denemeniz bedava. Yani ürün alıp deneyin ve inanın memnun kalacaksınız. Ben de bu ürünü kullanan ve memnun kalan bir insanım. Yeniden sipariş verdim. Bir kutuyu bitirdim. Bir tane daha sipariş verdim. Hemencecik. Onda yani ne dirseklerinizde, topuk çatlaklarınızda, ayaklarınızda, dizlerinizde, vücudunuzun kuru olan her yerinde kullanabilirsiniz bu ürünü. Sadece ne yapacaksınız? Süreceksiniz. Yani ciltte mesela sivilceler var. Hafiften böyle bir dokundurabilirsiniz. Yani üstüne dokundurabilirsiniz sivilcelerin üstüne. Yani o kadar çok şey etkisi var ki anlatam anlatamam yani. Ne yapacağım? Videolar açıklamalar kısmında e, nelere iyi geliyor? Hepsini yazacağım arkadaşlar. Açıklamalar kısmında bu ürünle alakalı bilgilere sahip olabilirsiniz.
E, bu Aynısefa serisiyle, yani kalendula yağıyla alakalı bu seride hepsini, bütün ürünleri kullanabilirsiniz. Gönül rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani şey de çok güzel kokuyor. Ve losyon da çok güzel kokuyor. Harika yani cildimde sürdüğüm zaman acayip yumuşatıyor. Yani benim gibi kuru cilde sahip olan insanlar varsa e, gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Bir de arkadaşlar bu videoyu özellikle ben uyuza yakalanan insanlar için yani daha çok çekmek istedim. Yani onların e, beni bilenler bilir, yani videolarımı bilenler bilir. Uyuzla alakalı dört tane videom var. E, çok sayıda bana yazılar geliyor. Ablacığım işte cildim çok kuruyor, çok yıprandı. Hani bu ürünler, e, kullanılan ilaçlar cildimi mahvetti, çok kurudu. Ne yapabiliriz diye çokça e, sorular vardı bana. Tabi o zamanlar yine e, farklı şeyler öneriyordum ama şimdi ne yapıyorum? Bu kalendula yağını, yani balsamı öneriyorum. Yani bu kalendula serisi bunun için birebir. Yani kuruyan, yıpranıp, yıpranmış ciltleriniz için acayip güzel, onarıcı bir ürün arkadaşlar. Bunu da es geçmemek istiyorum. Bunu da e, bir küçük bir detay olarak söylemek istiyorum. Evet, e, şimdi ben e, bu ürünleri e, ne yapıyorum? Tanıtıyorum. Yani videolar çekiyorum, ediyorum. Yani e, sizinle paylaşmak istiyorum. Kendim de kullandığım için bunları özellikle tavsiye ediyorum. Yani beğenmediğim tabii ki ürünler mutlaka olacaktır. Onları zaten e, yine bunu ben beğenmedim diyecek kadar da e, yüce gönüllü, yüce, yüce gönüllüyüm diyebilirim. Yani açık sözlüyüm, yani onu demek istiyorum. Beğenmediğim bir şey olursa ya yok, yok ya ben bunu beğenmedim diyebilirim. O kadar cesaretliyim yani. Uyuza yakalandığımı söyleyecek kadar cesaretliysem bunu da söyleyecek kadar cesaretliyimdir. Ben şimdi bu videomun alt, altında bir link bırakacağım arkadaşlar. Yani farmasiye, farmasiden yani bu ürünleri siz de almak isterseniz bu linke girip tıklayıp ne yapacaksınız? Oradaki formu dolduracaksınız. E, cep telefonunuza bir e, şifre gelecek. O şifreyle yani T C'nizi girip o şifreyi kullanıp siz de farmasi ürünlerinden yararlanabilirsiniz. O link ne arkadaşlar? O link e, benim linkim, bana ait bir link. Herkesin, yani her farmasi e, tanıtan kişilerin ya da ilgilenen kişilerin belli bir linki oluyor. O da bana ait bir link. Bu linki tıklayıp yani e, bu şekilde ürünleri e, alabilirsiniz. Öyle söyleyeyim yani size. E, evet. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yani eğer Instagram'da bu videoyu paylaşacaksam Instagram'da blogumda bir link var. Orayı tıklarsanız arkadaşlar yine aynı işlemi yapabiliyorsunuz. Oradaki formu dolduruyorsunuz. YouTube'dan izliyorsanız bu videoyu. Çünkü hem YouTube'a yüklüyorum hem Instagram'a yüklüyorum. Instagram adresimi de ekranda şuralarda bir yerde yazacağım şimdi. Oradan da görebilirsiniz. Oradan da takip edebilirsiniz beni. Harika bir ekibe sahibim. Bu ekipte ne yapıyoruz? Yani ürünlerimizin hakkında bilgiler alıyoruz, alışveriş yapıyoruz.
E, ne iyi yarar, ne yaramaz bunları öğreniyoruz. E, ekibim harika dediğim gibi bizimle e, birlikte e, bu ekiple büyümek isteyenler o linki tıklayıp ne yapıyorsunuz? Ekibimize katılıyorsunuz. Yani benim ekibime katılıyorsunuz. Platin müdürüm, e, direktörüm çok güzel çalışıyorlar. Harika hediyeler veriyorlar, çekilişler veriyorlar. Siz de ne yapın? E, o linkleri tıklayıp ekibimize katılın. Bir şey kaybetmezsiniz yani. Hep kazandırıyoruz. Kazandırmaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Şimdi e, kataloğumuza geçelim. Hemen geçiyoruz. Bakın burada size kataloğunu göstermek istiyorum. Birçok ürün var içinde. Yani yüz yıkama e, toniği var, e, yüz kremi, el kremi, e, yine e, yağları var, vücut losyonu var, sabunu var, şampuanı var. Yok yok yani. Şimdi öbürüne geçeyim. Bakın burada da yine dediğim gibi e, losyon, şampuan, tonik, yüz yıkama jeli, birçok şey var. Bu e, seri harika. Bu seri kullanmayan bir pişman olur diyorum ben. Evet arkadaşlar, bir videomun daha böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayım. Size dediğim gibi balsamı tanıtmak istedim ve e, aynı safa yani Calendula e, serisinden bahsetmek istedim. Doktor Cevdet Tuna'nın serisinden bahsetmek istedim. Videomun sonuna, sonuna gelmiş bulunmaktayım. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olursanız çok mutlu olurum. Yani ücretsiz abonelik, zaten ücretli bir abonelik değil. Tek yapmanız gereken videomun orada, yani Aylinin becerikli elleri olan bölümde abone ol tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Sonrasında ne yapacaksınız? Zil tuşuna da basarsanız benden gelecek olan videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla hepinizi kucaklıyorum.